Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün yeni bir reklam videosu çekiyoruz. Bu reklam videosunda koronavirüsün Çin'den yaşayıp bütün dünyaya yayıldığını ve vaka sayısının ve ölü sayısının arttığı bu ülkelerdeki durumu değil size tavsiyeleri ve önerilerimi anlatacağım. 1. Koronavirüs nasıl bulaşır? Koronavirüs damlacıklar yoluyla ve ağzımız tükürüğüyle elimizle bize bulaşır. 2. Koronavirüs hayatımızdaki en kötü ve insanlık tarihinde hiç yaşanmamış bir olaydır. Bu yüzden siz çok hızlı yayıldığı için bir maske tasarladı Dünya Sağlık Örgütü. Bu maske çok iyi bir maske. Maske siyah ve bu maskenin siyah özelliği sayesinde hem kötü şeylere geçirmiyor hem de yıkanabiliyor. Beyaz maskeler beyaz olduğu için çok kirlenir. Siyahlar da kirlenmediği için, siyah olduğu için çok güzel bir... Ne gerek var tek kullanımlık maskeye? At bunu gitsin. Ve yeni yıkanabilebilir özelliği ya ve yeni özelliğiyle siyah maske. Bunu taktığınız zaman hayatınız çok değişecek. Siyahtır, kirlenmez ve çok güzel filtreler.